Şimdi bir gün yoldan geliyorduk otobüsten. Otobüs dedi ki on ikide hareket edeceğiz. Kimse kıpırdamasın, yerinden ayrılmasın. Benzin dolduracağız ve hareket edeceğiz dedi. on ikiyi beş geçe öğlen namazı o zamanlar oluyordu. Balıkesir'deyiz. E şimdi adam on ikide hareket edeceğiz deyince abdestimi aldım. Namazı kılacaktım hemen orada. Seccadem de vardı. Tabii şey yapamadık. Adam gelmedi. beş dakika oldu, yedi dakika oldu. Gelir çünkü çok yollarda kaldık böyle namazda. Bırakıp gidiyor adam. Şey yaptık. Adam çeyrek geçe hareket etti. Namazı kılamadık. Abdestliyim, bekliyorum bir yerde durur. Namazı kılacağım. Baktım durmaya niyeti yok. Yanaştım şoföre, dedim şoför bey, siz böyle böyle on beş dakika geç hareket ettiniz. Eğer on iki çeyrek geçe gideceğiz deseydiniz ben namazımı kılacaktım. Abdestim de hazırdı. Fakat siz öyle yapmadınız. on beş dakika bizi beklettiniz. Ben öğlen namazını kılmadım. Şurada ben üç beş dakika durun da ben dedim hemen farzından kılıvereyim namazımı dedim. Hem siz de sevap kazanın. Aynen böyle yumuşak şekilde. Kaza yaparsın dedi bana. Dedim sen bu arabayla kaza yapsan biraz sonra nasıl olur? İyi olur mu? Ne demek dedi, hemen korktu. O demek dedim, sen beni kazaya teşvik ediyorsun. Ben de sana soruyorum, kaza iyi bir şey midir? Ben eda etmek istiyorum dedim. Allah kazadan korusun. Şimdi bu adam kafasını kaldırdı. Bu kadar insan seni bekleyecek. Bu Müslümanlıkta yeri var mı bunun dedi. Görüyor musun bak, adaleti idrak edemiyor adam. Edemiyor. Bunu adalet. Şimdi benim arabayı durdurmam haksızlık kabul ediyorum. Dedim ki bu arabadaki bütün insanlara namaz farz. Namazı ben farz etmedim ki. Seni ve bu insanları yaratan, yaşatan, havasını, suyunu, güneşini, canını, kanını veren Allah namazı farz ediyor. Namaz hepsinin borcu. Ama onlar yapmıyorlar, o başka mesele. Ben desem ki şu manzara çok hoşuma gitti. Ne olur dur şurada şöyle bir hava alayım, bir çay içeyim, bir sigara tüttüreyim. Veyahut da benim şurada bir amcam var. Yani masraf etmeyin bir daha buraya gelmeye, şunu bir ziyaret edeyim desem, o zaman dersin. Ama bu kadar insana da namaz farz. Bu sefer bana ne dese bilirsin, ben hacıyım dedi. Dedim sen belki hacca gitmişindir ama araba hacı olmuş. Maalesef sen hacı olamamışsın. Eğer sen hacı olsaydın bana derdin ki kardeş be ben de namaz kılmadım. Beraber kılalım, hem cemaat olalım. Sen imam olurdun, ben de cemaat olurdum sana. Deyince hem dedim sor bakalım bu insanlara. Sordun mu? Onların reyini aldın mı ki? Sor bana böyle diyorsun. Arkadaşlar, ben de bağıra bağıra konuşuyorum ki duysunlar diye. Arkadaşlar, bu kardeşimiz namaz kılmak istiyor. Acaba beş dakika müsaade eder misiniz? Hakkınızı helal eder misiniz bu arkadaşa? De bakalım. Herkes sen herkesi kendin gibi mi zannediyorsun? Baktım oradan bir genç kalktı. Yahu de değil Müslüman, Hristiyan bile durur dedi. Hristiyan bile durur ibadet edecek bir insana. Ne demek dedi. Kalktı oradan bir genç gürledi.
Dur dedim, ben ineceğim. Aldım eşyalarımı indim. Kıldım namazımı, başka bir otobüste gittim. Şimdi bakın, toplum bu da değil mi? <laughs> İnsan, İslam ve toplum demiştik. Şimdi bakın böyle toplumda tabii yaşamak zor. Ama zor şartlar altında davasını yürütmek şereftir. Öyle diyor Bediüzzaman Hazretleri bir eserinde, kışın diyor dondurucu soğuğunda iki saat nöbet beklemek bir sene ibadet etmek gibidir. Korkunç bir yerde diyor, her an öldürülecekmiş gibi orada şey yapmak, bilmem ne kadar ibadet etmek gibidir. Tabii ki zor şartlarda biz yapacağız. Allah'ın izniyle ölmek var, dönmek yok.